Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hamit. Bugün sizlerle nasıl ses yeni bir ders videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü ders videomuzda arkadaşlar, eğitim videosunda sesinizi nasıl kaydedebilirsiniz, kaydettiğiniz sesin dip sesini nasıl kaldırırsınız onu göstereceğim. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki butona basarak da kanala abone olabilirsiniz veya aşağıdaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Sevdiklerinize ve arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz videolarımı, onlar da bilgilensinler. Öncelikle arkadaşlar ben sesimi Audition'a kaydediyorum. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Şunlar dip ses oluyor. Şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar. Ben Audacity ile göstereceğim. Audition'dan sonra göstereceğim arkadaşlar. Adobe Audition'ı kullanıyorum. CS6 arkadaşlar. Audacity'mizi açıyoruz arkadaşlar. Ama öncelikle Audacity'yi kurduktan sonra kaydettiğiniz sesi geri almanız için gereken tek şey Lame indirmek ve açıklama kısmında hem Audacity indirme linki hem de Lame'in indirme linki olacak. Hemen önce ses kaydınızı buna basarak alıyorsunuz. Arkadaşlar bu benim mikrofonumdan kaynaklandığı için böyle şeyler var. Buna aldanmayın siz. Konuşmadığımızda boş alan olması gerekiyor ama benim mikrofonum bir kulaklık mikrofonu olduğu için o yüzden böyle yani. Siz aldanmayın. Buradan da sesimiz kaydoluyor. Hem de Audition'dan sesimiz kaydoluyor. Audition'daki benim o videoyu çekerken kaydım. Şimdi susalım. Evet arkadaşlar. Şimdi sesimiz kaydetmeye devam ediyor. Ve şimdi dinleyelim. Dinleyelim. Dur, bir yer seçiliymiş. Fail olduk galiba. Dur. Bak, duyuyor musunuz arkadaşlar dip sesi? Konuşmalarım daha buraya gelmiyor. Evet arkadaşlar, konuşmalarım gelmemiş nedense. Siz ama böyle yapacaksınız arkadaşlar. Şuraya bastığınız aynı hemen başlıyor zaten ses kaydınızı almaya, sesinizi kaydetmeye. Şimdi durduralım bunu. Yeri seçelim. Etkiler diyelim. Gürültü azaltma. Gürültü profilini getir. Ve arkadaşlar sonra böyle tıklayarak sonra etkiler bir daha gürültü azaltma, gürültü profilini getir ve gürültüyü kaldırdı arkadaşlar. Sonra dosya diyelim, sesi ver. Arkadaşlar Lame'inizi indirmiş olduğunuza emin olun. Yoksa MP3 dosyaları çıkmaz da indiremezsiniz. O yüzden şuraya deneme diye kaydedelim arkadaşlar. Evet, şimdi tamam diyelim ve sesimizi alalım arkadaşlar. Böyle sesimizi alıyoruz. Kapatabiliriz artık. Hiçbir nereye kaydettik? Deneme. Bakalım ses arkadaşlar.
Gürültü kalkmış arkadaşlar. Evet, gürültü kalkmış. Bir başarılı daha video. Umarım siz de faydalanmışsınız arkadaşlar. Artık bunu silmeye gerek kalmadı. Bu arada video şunu da silelim. Editlediğim video arkadaşlar. Bu videodan önce ya bu videodan sonra gelebilir ya da bu videodan önce konuşamadım. Minecraft Story Mode çektim arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki ders videomuz Adobe Audition'da olacak ses kaydı arkadaşlar. Bunu çekmek için daha da heyecanlıyım çünkü Adobe Audition çok zor bir program ama öğrenince basit bir şey, güzel bir program. Sonra Photoshop, Edit, After Effects'i ben de bilmiyorum. Onu öğrenince kendim öğreneyim sonra size öğreteyim arkadaşlar. Yani şimdilik görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Like atmayı ve yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.